Aksever, Demre'deyiz. Sabahın erken saatlerinden itibaren kameraman arkadaşım Tanju İyidoğan'la birlikte Demre'de köylülerin, üreticilerin sel sonrası mücadelelerine tanık olduk. Şimdi de bir seradayız. Selin vurup geçtiği bir serada. İşte görüyorsunuz bu saatlerde onlar çalışıyorlar. Hala serada domateslerini kurtarmaya çalışıyorlar. Evet, şu anda yaptığınız, neler yaşadınız bir anlatabilir misiniz bize?
Neler yaşadık? Korku yaşadık. Sel, rüzgar, fırtına her zaman korkuyla geçiyor halimiz. Çiftçinin sonu bu herhalde, böyle geçecek. Çiftçiyi düşünen yok.
Peki ürünlerinizi kurtarabiliyor musunuz selden? Burası dün, şimdi bir çamur deryası oldu. Yürümek bile güç.
Evet.
Kurtarabilecek misiniz ürünlerinizi?
İşte bilmiyoruz artık, kurtarmaya çalışıyoruz. Olur mu olmaz mı onu bilmiyoruz. Zaman gösterecek. Güneşli günler gelirse inşallah kurtarırız. Bilmiyorum artık.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz? Siz de burada üreticisiniz ve
Yani ne söyleyeyim, evim şu anda kullanılmaz halde. Yani evi düşünmüyorum artık. Yani hiç, yani bir çay kaşığım dahi kalmadı. Ama domatesimi kurtarmak. Sabahtan beri domates yıkıyoruz. Yıkayamazsam zaten pazarlayamam. Ya ihracata gönderemem. Biraz onu kurtarmaya çalışıyoruz.
yurt dışına gönderiyorsunuz.
Evet, evet. Yani çok perişanız yani. Devlet büyüklerinden yardım bekliyoruz.
Evet, Demre'de, Sera'da durum böyle. Üreticiler domateslerini, ürünlerini kurtarmaya çalışıyorlar. Demre'de ayrıca antik kent Mira'da sular altındaydı. Bugün onu da görüntüledik. Onun yanında 1200 dönüm kapalı alan zarar gördü selden ve üreticiler şimdi ürünlerini kurtarmak için gece boyunca çalışacaklar.